Cemalettin Aksoy elli iki yaşında, sigara bağımlısıydı. Bitkilerden bir süre kullanan Cemalettin Bey sigarayı tamamen bıraktı.
Sigara bağımlısıydım. Sigarayı bırakmak için gelmiştim. kırk bir sene sigara kullandım. on yaşından beri sigara içiyorum. Yaşım elli iki. üç paket sigara kullanıyordum günlük. Eşim benden fazla rahatsız oluyordu. Ben yani içiyordum ama e, kokusu evin her tarafını sarmıştı artık. Eşimle ayrılma derecesine gelmiştik. Yuva yıkmak, ne bileyim belki de sigara göze alamadım. Hiç umudum yoktu. yedi gün boyunca kullandım ve sigarayı bıraktım. Bu bir gerçektir yani, bunu Allah'ın izninden, Allah'ın huzurunda söylüyorum. Eşim çok mutlu. Onun hiç inancı yoktu zaten bırakacağımı. Ama tabii ki başta yuvamız kurtuldu. En önemlisi o. E, sevgimiz, saygımız biraz daha arttı. Çünkü biz sigarayı yendik.